Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda, yeni bir konuda yine sizlerle beraberim. Bugünkü videomuzda sizlere kot montta etek boyu kısaltma tadilatı nasıl yapılır? Bununla alakalı bilgiler vermeye çalışacağım. Görmüş olduğunuz noktadan tadilat işlemi yapacağız. Montumuzun boyunu yedi santim kısaltacağız. Tadilatımızı yaparken de orijinal görüntüsünü bozmamaya dikkat edeceğiz. Kısalacak noktaya çizgi taşıyla işaret koyuyoruz. Şimdi ise montumuzun etek ucundaki kemer dediğimiz parçayı çıkaracağız. Çünkü taşlamalı bir ürün olduğu için yıpratma özelliği olan bir parça. Biz tekrar o kemerimizi kullanacağız. Aynı orijinal görüntüyü verebilmek adına. Dikkatli bir şekilde kemerimizi sökerek komple çıkardık. Şimdi ise montumuzu düzgün bir hale getiriyoruz ve en alttaki ilik ve düğmeyi kapatıyoruz, ilikliyoruz. Çünkü oradaki fazlalığı kestiğimiz zaman uzunluk kısalığı olmaması adına buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi ise ceplerimizin arasındaki kalacak mesafeyi ölçüyoruz. Her iki cebin de arasında aynı eşitlikte bir mesafe kalması lazım ki herhangi bir kötü görüntü olmasın, yani darlı genişli. Onun önüne geçmek adına bu şekilde işaretlerimizi alıyoruz. İşaretlediğimiz noktaları düzgün bir şekilde çizerek oradaki çizdiğimiz noktadan keseceğiz. Montumuzun etek ucundaki fazla olan, uzun olan kısmı. Bu şekilde fazlalığı da kesmiş olduk. Şimdi ise montumuzu ikiye katlayarak koltuk altından etek ucuna kadar olan kısmı ölçüyoruz. Herhangi bir uzunluk kısalık olmaması adına bu şekilde kontrol ettik. Masamızdaki işlemimizi tamamladık. Şimdi biz makinamıza geçiyoruz.
Makinemizdeki ilk yaptığımız işlem daha önce etek ucunda sökmüş olduğumuz kemerimizi eski dikiş izinin olduğu noktadan bir santim dikiş payıyla komple tekrar montumuza takacağız. Bakın burada bu şekilde dikiş izleri, eski dikiş izleri de kaybolmadı. Çünkü kapatma işlemini uygularken oradaki dikiş izlerinin üzerinden gideceğiz ki aynı orijinal görüntüyü verebilmek adına. Buradaki bizim en çok dikkat ettiğimiz nokta tadilat işlemimizi yaparken yaptığımız ürünün de orijinal görüntüsünü bozmamak. Bunun için de bu tarz ürünlerde mutlaka orijinal parçasını kullanmamız gerekiyor. Bakın burası da iç kısmı. İç kısmını bu şekilde kapattığımız zaman tulum dediğimiz işlemi yapacağız. Ve aynı orijinal görüntüde bir tadilatımız olmuş olacak. Buradaki uçlarını da kapatırken dikkat edeceğiz. Orada herhangi bir uzunluk kısalı görüntü olmaması için. Söktüğümüz ipin, yani montumuzun kendi ip rengini, spor bir mont olduğu için o ipimizin aynısından kullanacağız. Kalın bir ip. Şimdi ise taktığımız kemeri çıma dikişi dediğimiz dikişle tulumunu yapıyoruz. Yani kapatıyoruz. Herhangi bir açıklık kalmaması içte ve dışta. Çıma dikişiyle kapatıyoruz tekrardan. Bakın altı da kapalı. Üstten zaten biz çımayla kapatmış oluyoruz. Tabii zaman zaman altı da kontrol ediyoruz ki orada da herhangi bir patlaklık olmasın.
Evet arkadaşlar, bu şekilde montumuzun alttaki kemerini de takmış olduk. Makinamızdaki işlemimizi tamamladık. Montumuzun etek ucunda yaptığımız, tadilat yaptığımız noktaları komple önce dıştan ütüleyeceğiz. Şimdi ise içten ütü basıyoruz. Kemerimizin olduğu noktaya. Evet arkadaşlar, montumuzun etek uç kısmını bu şekilde ütülemiş olduk. Tadilatımızı bu şekilde tamamladık. Montumuzun iç kısmı bu şekilde. Aynı orijinal görüntüyü vermeye çalıştık. Montumuzun etek ucundaki kemeri tekrar kullanarak orijinal görüntüsünü de bozmamış olduk. Aynı zamanda ceplerimizin arasındaki mesafeye de dikkat ettik. Umarım videomuz sizlerin de hoşuna gitmiştir. Lütfen bizleri izlemeye, bizleri desteklemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorumlarla da katkıda bulunmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın.